Herkese merhaba, ben Bahar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere benim vizelerim yaklaşıyor ve ders çalışırken de sizleri de bunu dahil etmek istedim. Vizelerime şu anda tam tamına on iki gün var. on iki gün önceden tamamen sıfırdan başlayacağım derslere. Bugün nasıl başladığımızdan başlayalım. Sabah görmüş olduğunuz üzere kalktım ve güzel bir duş aldım. Dün stajımız olduğu için bayağı yorgunum ve akşam on buçuk on bire gelirken uyudum. Sabah da e, güzel uyumuşum. Kalktım, duşumu aldım ve e, kahvaltı hazırladım. Güzel bir kahvaltı yaptım. E, şimdi ise ders çalışmaya hazır bir hale geldiğimi düşünüyorum. Çünkü bayağıdır çalışmıyorum ve e, ilk başta başlamak biraz zor oluyor. Başladıktan sonra devamını getirmek hani daha kolay. E, o yüzden şu anda ne yapacağım? <clears throat> Sınav takvimimiz açıklandı. Sınav takvimimize göre mesela pazartesi hangi sınavım varsa ilk önce ona çalışmaya başlayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Ee, onu küçük bir kağıda e, yazıp karşıdaki panoya asmayı düşünüyorum. Çünkü hangi gün hangi sınavım olduğunu e, görmeyi seviyorum. Yani daha çok akılda kalıyor ve benim için daha iyi oluyor. Daha sonra notlarımı ayıracağım. E, hangi ders hangi notun. Onlar çünkü karışık bir şekilde çıkarılmış. E, yani karışık bir şekilde çıkardık. <clears throat> Oraya bakıyorum çünkü notlarım oradan. E, notlarımızı ayıracağız. Daha sonra başlarım ders çalışmaya. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorum ki beni burada e, üniversite sınavına hazırlanan insanlar da izliyor. E, şunu, şu an söyleyeceğim şey onlara hadi gelin beraber ders çalışalım olabilir. Çünkü e, seviyorlar böyle ders çalışırken ya da ne bileyim yurtla ilgili bir şeyler paylaşırken izlemeyi. Biliyorum ki çünkü ben de çok seviyordum. Hani motivasyon oluyor gerçekten. O yüzden birazcık motivasyon olabiliyorsam ne mutlu bana diyebilirim. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, vize tarihlerimi çıkarttım. Şöyle göstereyim. Öncelikle pazartesi günü ruh sağlığı ve psikiyatri saat on ikide, ebelikte yönetim saat ikide var. Ee, on beş on bir iki bin yirmi iki Salı günü halk sağlığı saat ikide, ebelikte öğretim saat üçte. Ee, on altı on bir iki bin yirmi iki Çarşamba meslek tarihi ve deontoloji saat on ikide. Perşembe günümüz boş. Cuma günü ise aile planlaması saat on birde sınavlarımız bitiyor. Toplamda altı tane sınavım var. Günde iki tane ve perşembe sadece boş. Cuma'da bir tane. Ee, o yüzden ilk önce çalışacağım ders ruh sağlığı ve psikiyatri. Daha sonra halk sağlığı. Ee, daha sonra aile planlaması en önemli derslerim bunlar. Daha sonra ebelikte yönetim, meslek tarihi ve deontoloji, ebelikte öğretim gibi gideceğim. Evet, vize tarihlerini bu şekilde hazırladım. Şimdi e, derslerimi ayıracağım. Hangi derste ne işlenmiş onlara bakacağım. Daha sonra devam ederim. Bu zaten bunu böyle spirallettirmiştik. Bu dersimiz e, ruh sağlığı. Yani ruh sağlığına giren hocamızın birinin. Daha sonra ruh sağlığında e, Pelin Hoca'nın işledikleri var. Bu şekilde ruh sağlığı bunlar. Daha sonra e, bu ikisi halk sağlığı dersim. E, Nuri hocamızın işlediği ders. Bu aile planlamasına girişi. Bu da e, iki tane çıkartmışız <laughs> galiba. Aynı ders. Çalışacaklarım bu kadar şimdilik. E, çıkaracağımız notlar var daha. Onları henüz çıkarmadım. E, onları da çıkarınca çalışırım. Bu şurada dursun çünkü fazla.
Saatlerimiz beş oldu. Ee, yaklaşık üç saattir çalıştım ama bu süre zarfında bir de Zeynoş'umun doğum günüydü bugün. Onun için böyle küçük bir tane işte story falan hazırladım. Onunla uğraştım. Çok fazla sürmedi ama genel, genellikle geri kalan kısmında ders çalıştım. Bir, bir ara üç gibi falan online dersim vardı. Ona girdim çıktım. Öyle. İkinci konuya geçmeden önce bir diyorum ki beş on dakika bir dinleneyim, uzanayım. O yüzden yukarı çıkacağım, biraz dinleneceğim. Çünkü sandalyede uzun süre oturduğum zaman çok sıkılıyorum aynı zamanda. beşi on geçiyor. beş buçuğa kadar yirmi dakika bir ara vereyim. beş buçuktan altı buçuğa kadar bir çalışmam gerekiyor. Çünkü altı buçukta yemek yapmaya ineceğiz. Bugün kuru fasulye pilav yapacağız. Yanına salata yaparız. Öyle. onda başlasam dokuz buçuk on arası başlarım. on bir on ikiye kadar çalışırım. on iki gibi yatarım çünkü sabah dersim var. Erken kalkacağım. Öyle. Bugünkü planım bu şekilde ilerliyor. Dersten ön-, şeyden, yemekten önce bir konu daha bitirmeyi düşünüyorum. Yemekten sonra da, e, bir iki konu bitirsem, iki konu bitirebilirim inşallah. Bilmiyorum ama bitirirsem güzel olur benim için. Yarın da kaldığım yerden devam ederim. Öğleden sonra büyük ihtimal dersimiz iptal olacak. Yani, e, telafi dersi yapılacaktı sanırım, olmayacakmış. Öğleden sonra da gelip kahvaltı yaparım falan. Yine çalışmaya başlarım. Cuma, cumartesi, pazar zaten verimli bir çalışma süreci olur diye düşünüyorum. Öyle. Şimdilik, e, size bir güncelleyeyim dedim. Siz en son bıraktığımda ben ders çalışıyordum. Ara verdim. Ara verdikten sonra ders çalışmaya devam ettim ve kızlar geldi o sırada biraz sohbet muhabbet derken e, saat altı buçuk oldu ve aşağı indim. Yemek yapıyoruz falan. Şu anda bir notlarıma bakmaya yukarı çıktım. Birkaç tanesini unutmuşum deontoloji notlarımı. Onları buldum. Öyle. Şimdi kuru fasulye pilav yapıyoruz. Yanına salata yaptık. Saatimiz de yedi buçuğa geliyor galiba. Kızlar gelir ve yeriz. Size azıcık yemeklerimizi gösterelim.
Pilav yaptım. Ayşe Dilan Polat'ı izliyor. <laughs> Bu geri burada dursun, ben bunu yerim. Sonra böyle salata yaptım sumaklı. Burada da kuru fasulyemiz var. Susabilir miyiz? Tütsü eşliğine ders çalışmayan da ne bileyim yani. Çalışmak gerek. Neydi bu, lotus çiçeği miydi? Her yer lotus çiçeği olsun, hadi bakalım. <laughs> Öncelikle ben dersime bayağı devam ettim. Bayağı beş altı saattir hiç çalışmıyorum. Kaçta indik yemeğimize? Altı buçuk mu? Altı buçukta yemeğe indik. Saat şu anda on bir. Artık yani ne kadar ara verdiysem dokuza çıktık zaten yukarı. Şu anda meyvemi hazırladım. Kahvemi Hatice sağ olsun yapmış. Şurada bir fırtık cipsim var. Bunu bir yiyeyim, düşmüş. Story çektim. Niye gülüyorsun? <laughs> Güzel bir story eşliğinde, evet. Işığı da kapatalım. Hatice, Hatice tütsülenmek istiyormuş.
Biraz bizi de tütsülendi.
Gideyim de biraz onu tütsüleyeyim. Ama onu şu an size gösteremem. <gasps> Aa, tütsünün şeyi döküldü. Yanıyor ortalık.
Yanmaz da yani.
Onu sen temizle. Tütsü kralı. Şurada da bir kekimiz var. Size onu göster.
Allah'a emanet.
Sude'min yapmış olduğu müthiş kek. En sevdiğimiz keki. Yani bunun normali bu aslında, yanmadı. O da ders çalışacak.
Olması gereken bu.
Aferin, alt üstleyelim seni, gel.
Helal.
Ona da hazırladık böyle. Hatice, senin kafanı çek şuradan. Hatice double içiyor tabii ki. Onu da süsleyelim.
Arkadaşlar film izleyeceğim. Benim de benim de derdim bu be. Oh enerji. Bütün kötülükler gitsin şu anda buradan.
Hiçbir enerji vermiyor bence.
Ben şu an inandım buna.
Benim.
Ben seni yendim.
Evet, dersime oturabilirim. Şu çiçeğini de buradan fırçıkla. Bunu ben story için almıştım. Bana gelmedi arkadaşlar. Sakin olun. Sude'min sevgilisi Doğukan aldı. Al Sudem, hadi git.
Neysiz aldın?
Doğukan.
Zor karşı ortaya koyayım da herkes gelsin.
Ben de buradayım.
Ne? Atlı karınca filmi.
Şimdi sizi kapatıyorum. Ben bunu devam edeyim. Saat on bir olmuş. Sabah saat sekiz buçukta kalkmam lazım. Hatta sekizde. Dersim dokuz buçuk gibi galiba.
Ben sizin hepinizi peki yedi buçukta kaldıracak olmuş.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Flash T V oyunculuğu.
Yo, bence gayet güzel oldu.
Bu da arkada bir şeyler yapıyor. Biraz şey
Şey biraz önce biraz önce geldim ve Hümeyra müsait değil de tekrar bir geliş çektik.
Almanca söylüyor.
Tuğçe ben en sonunda kafa yemiş. Bundan önceki vlogda şey diyordum. Dur arkadaşlara durum bildirmesi yapmam lazım. Bundan önceki vlogda şey diyordum. Hayatım çok güzel ilerliyor. Her şey mükemmel. O hayatım çöktü arkadaşlar.
<laughs> Saçmalama.
Ben de öyle oldu. Hiçbir şey kalmadı o hayatımdan.
Dur hayatım ne zaman güzeldi.
Ayşe uyanabilmiş gibisin, bakayım sana.
Ay ben ıslak saç gördüğüm için şu an başım ağrıyor.
Dertleri başka.
Başım ağrıyor hem de.
Ben ise bu ne kız? Ben ise hazırım. Bugün saçlarımı öğretim tutmuş. <laughs> Meyra'nın sesi. Evet, bugün havamız bu şekilde. Ama ve lakin ben üşürüm. Yine soğuk. Hemen siyahımı giydim. Kurtarıcı parçalarım. Şurası hiç etmiyor.
Bahar sen ne vlog çekiyorsun?
İzleyince görürsün tatlım. <laughs>
Vize.
Güzel.
Bak bildi biraz cicik. Ana hava ne kadar da hoş. Biraz gül gül.
Kanka niye güleyim?
Burası bizim yemekhanemiz.
Sabah köründe okula gidiyorum gülmüyor.
Şurada bir Starbucks var.
Diyecektim ki benimle bir hafta çek yani pazartesi salı bir haftanın yoğunluğunu görsünler.
Şurada kafeler var. Şurada bay pasta var. Ne dedin?
Bir haftanın yoğunluğunu görsünler neler yaşıyorum.
Ya da Bahar, dert değil. Tuğçe'yi de bir hafta yap ben çekeyim. Bir de benim hayatımı izleyin.
<laughs> Tamam. Her şey dahil mi haftaya?
Spor falan da dahil işte.
Bir hafta her şey dahil.
Tamam. <laughs>
Aklınızdaki her şey.
Yiyeceklerimizi aldık. Hümeyra bir göster.
Göstereyim.
Gösterir misin? Ne aldık?
Kumru.
Bu kumru mu? Bu sandviç.
Bu kumruymuş.
Kim buna kumru diyor?
Onlar biz sandviç dedik, bize dediler ki o kumru.
Kumru dedi adam.
Ay hadi oradan bir su aldım. Ay kimse yok bugün ha.
Hadi.
Dersten çıktım, belirtmem gerek. Saat on bir değil mi?
Evet.
Evet.
on birde hoca bizi bıraktı. Nasıl mutluyum, nasıl mutluyum. Yurda gidip kahvaltı yapacağım. Ayşe açlığından gebermek üzere.
Evet açık.
<laughs> Tuğçe düzenli hayatına başladı. Yulaf tost yiyecekmiş.
Evet çünkü birazcık kolesterolüm yükseldi.
Yulaf tostun nasıl olduğunu merak ediyorsanız Bahar'ın Instagram adresinde var, oradan bakın tarifine.
Evet kız kızlar. Kızlar şey Zoraten'i kullanıyorlar da.
Zaratin'i kullanıyorum da.
İkinci ay, ikinci ayımız değil mi?
İkinci aya başladılar. Biraz kolesterol çıkmış Tuğçe'nin, olabilir bir etki bence. Ben bize de vardı, bir şey olacağını düşünmüyorum. Öyle dikkat ediyor. Ama canımız avokado istiyordu. Ben bugün avokado yiyeceğim. Tuğçe dün yemiş. Ayşe senin var mı avokado?
Yok, şimdi alacağım. Dün de ben de yedim.
Bir yemin et.
Hı hı.
Yaman adarım.
Yemin et. Neyse şimdi yolcular Abbas bağlasan durmaz.
Ben limon istiyorum ya.
Gidip kahvaltı yapalım.
Ben
Ufak çaplı bir market alışverişi yaptım. Ne var içinde? Sadece iki tane çikolata aldım. Bir de rulom bitmişti, rulo aldım.
Dur, kapatacağız.
sürekli sizi kapatıp kahvaltıda açmayı seviyor.
Tamam hadi bir, iki, şöyle yapacağız tamam mı?
Kapat kahvaltı sofrasına. Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Evet, biz Ayşe'nin istediğini yaptık sonunda.
Evet.
Yemeğe iniyoruz.
Bunu sizin için yaptım. Sizi göstereceğim, ona göre başlayacağım.
Evet tabii ki. İlk önce senden başlayayım o zaman. Ne yaptın sen? Menemen artı kahvaltı tabağı. Hümeyra sen ne yaptın? İçindeki ne kızım onun?
Peynir.
Peynir. Bu da yulaf tostu yapmış. <laughs> Hasta oluyor.
Hastayım.
Ben de hemen anlatıyorum. Ekmek üstüne kaşar, üzerine hmm, avokado, peynir karışımı, labne, yok ya labne yok. Hindi füme, pişmiş domates ve avokado. Say say bitmedi. Evet, sizlere odamdan tekrardan açılış yapıyorum. Ee, belki bu odadan sıkılmışsınızdır şu anda ama ben ben şu anlık sıkılmadım. Şöyle söyleyeyim, e, normalde etüt odasına inip ders çalışabilirim ama şu anda istemiyorum galiba. Hani bir ortam değişikliği olsun diye belki yaparım diye düşünmüştüm ama odamda çalışmak istiyorum sanırım. Çünkü böyle bir iki üç odada böyle çalışıp sıkılıp aşağı indiğim zaman daha verimli oluyor. Hani orada daha verimli çalışıyorum. Sonra orada bir iki gün çalışıyorum. Sıkılıp geri buraya geliyorum falan. Değişik ortamlar iyi oluyor. Hep aynı masada sıkılıyorum çünkü. Bir anda dank diye konuya girdim. Neyse olur öyle şeyler. Şimdi saatimiz üçe geliyor. Hatta üçe çeyrek falan var. Ben tam üçte ders çalışmaya başlamayı düşünüyorum. E, dersten geldik, kahvaltı yaptık, bulaşıkları kaldırdık, duşa girdim, çıktım. E, güzelce bir dinlenmiş hissediyorum kendimi. Bu gereksiz bilgileri de sizlere aktardığıma göre ne çalışacağıma geçebilirim. E, dün iki konu bitirdim. E, bugün yine kaldığım dersten devam etmeyi düşünüyorum. Konuları bitirmem gerek. Daha sonra özetlerini çıkarırım. E, bugün öyle geçecek gibi duruyor. Derse başlayabiliriz.
Ben bir konumu bitirdim. E, notlarını falan çıkardım. Ben genelde böyle küçük kağıtları yazarak çalışmayı seviyorum. E, çünkü hani sınava falan giderken yanıma almak kolay oluyor ve aralarında koyuyorum. Bu şekilde okumak güzel oluyor. Bir konum bitti. Şimdi ikinci konuma geçeceğim. E, bunu ben çalıştım. Notlarını çıkaracağım. Hatta çıkardım bunların notlarını. Sadece okuyup e, geçeceğim. De, diğer konuya. Bu kaç sayfa? iki, üç, dört sayfa, çok fazla değil. Direkt okuyup geçeceğim bunu çünkü. Herkese üçüncü günden merhaba tekrardan. Bugün biraz <clears throat> sesimden de anlaşılacağı üzere hastayım, rahatsızım. Ee, boğazlarım birazcık şişmiş. O yüzden e, dün akşam sizlere çekemedim. En son nerede kaldım hiç bilmiyorum. Yemek yedik biz. E, ders çalıştım öğlen. E, öğlen en son ders çalıştım. Onu çektim sanırım. Sonra aşağı indik. Yemek yaptık. E, dün ne yaptık? Et sote yaptık ve yanına pirinç pilavı yaptık ve tarhana çorbası yaptık. Dün akşam onları yedik. Sonra geldim. Biraz halsizliğim vardı. İşte çok fazla vücut ağrım, ne bileyim burun akıntı falan yok. Sadece boğazlarım benim biraz büyük olduğu için hani fazla sıkıntı çekiyorum bu konuda. Onlar şişti işte, yutkunmakta falan zorluk çekiyordum. Dün akşam işte evden getirdiğim ıhlamur vardı. Ihlamur, zencefil ve limon biraz demledim onu French press'te. Onu içtim. Biraz içine karabiber attım. İşte ballı zencefil falan yiyorum limon sıkıp. Ee, dün akşam biraz o şekilde geçtim. Sonra derse oturdum. Bir on iki buçuk, on iki buçuğa kadar falan ders çalıştım. Sonra işte yattım. bire geliyordu yattığımda. Sabah da biraz geç kalktım. on bir, on bir buçuk gibi falan uyandım. Dinlendim biraz. Ee, kalktım. Daha sonra kahvaltı yaptık kızlar odasında. Aşağı inmedik bugün. İşte peynir, zeytin, domates, bal, e, hindi füme, o tarzda beslendim. Hatice geldi. E, kendisi çamaşır yıkıyordu. Bir dakika, şimdi arkamdan geçecek. <laughs> Aa, kapalıymışsın.
Bahar sakın koyma bunu.
<laughs> Neden?
Bahar ne olur koyma.
Hayır.
Çok kötüyüm Bahar.
Hatice aşağıdan geldi. Nerede kalmıştım? Kahvaltı yaptık. Daha sonra geldim. Bizim dünden bulaşıklarımız kalmıştı. İkimizin de hali yoktu yıkamaya. Bulaşıkları yıkadık sabah, bayağı çoktu. O sırada bulaşıkları yerleştirirken ben kavanoz düşürdüm ve kırdım. Her yer böyle cam parçası oldu. Odayı temizleyecektik zaten ama her yer cam parçası, süpürmesi falan gerekiyordu. Uğraşam öyle bir şeydi galiba. Onunla işte süpürdüm falan. Hatice sildi. Ondan sonra banyoyu falan hallettik derken bitap bir haldeydim. En son sonra banyo yaptım. İyi geldi. Şu anda bir kahve yaptım. Her zamanki gibi size de göstereyim.
Ballı zencifilim hazır bir vaziyette duruyor. Bundan yiyorum arada bir iki kaşık böyle. Öyle şu an saat üç buçuk, hatta dört olmak üzere, bakayım. Hmm, evet dört olmak üzere ben derse oturdum. altı, altı buçuğa kadar çalışacağım. altı buçukta tekrar aşağı ineceğiz. Ee, türlü yapacağız. Et, etli türlü mü oluyor? Öyle bir şey. Ama da bulgur pilavı yaparız. Bir de şehriye çorbası. Çünkü Tuğçe de hasta oldu. Çorba içmek istiyor. Çorbayı geliyor. Öyle. Bugünkü dünden bugüne olan özet bu şekildeydi. Dersime devam edebilirim.